Diyor.
Sarı.
Kanka iki kişi kaldık. Arkadaşlar şu anda bir sıkıntı olduğu için videoyu çekmemiş bilgisayar. Oradan devam ediyoruz. Az önce ench bastım. Kılıcıma unbreaking bir geldi. Kırılmazlık bir geldi. Ben böyle işin içine ya var ya. İçine dışına içine dışına. Az önce yanında Bedran da vardı. Arkadaşın internete gitti zavallının. Ee, hemen hemen şöyle chestlere bir bakalım. Aha efendim. Arkamdan adam gelirse çok kötü olur. Dikkatini cımbızdan çekerim. Hemen ortaya gidelim. Şeyler içelim. Evet. Neredesin? Allah. Allah arkandaymış. Arkandaymış. Ve G G. Yeah bebeğim evet. Prolon burada belli oldu. Tutun mu lan? O G G. İki buçuk kalple üç puan beş point. Evet G G. Prolog böyle olunur bebekler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Kanalın adı DarQ BlooD, benim adım.